Dedektif oyunu oynuyoruz bugün arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Ama bulmadan basmayın.
Buldun mu? Buldum. Tamam. Nasıl?
Bulmadan basmıyoruz Çınar Can.
Buldum. Bu. Buldum. Ama çizgisi yok. Altta.
Nerede?
Bak altta böyle çizgisi yok. O zaman biliyorum.
Evet.
Buldum. Ya bu kat mı? Hmm. E, o değil. Buldum. Ama sen önüne bakıyorsun hep. Ne yapayım?
Çınar Can önce buluyorsun.
Buldum. İlk önce ben buldum. Buldum. Biliyorum çünkü bunun yerini. Doma doma domates. Şurada. Bip. Nasıl oldu ya? Çok oluyor. <laughs>
Yağmur önce kağıdı bırak yerine sonra ara. Elinde tutma.
Ya ama hemen buluyor. Bulamadım, hayır. Yanlışlıkla baş. Önüne bakayım birazcık da. Önünde yok. Yavaş yavaş yavaş. Buraya bakalım.
Biraz zor bir şekil mi geldi sanki?
Evet. Aferin sana.
Önce bırak şekli Yağmur aramadan.
<laughs> Yine hep basıyor bu. Ama hep basıyor, hep o buluyor ya. Çünkü biliyor.
Sen de bulabilirsin.
Yerini biliyor.
Şimdi neden bastın?
<laughs> Şurada.
Ne arıyorsun sen şimdi?
Bu değil.
Dın dın dın.
Bu. Niye bu ama? Ben ilk önce görmüştüm, sadece basmamıştım.
Ne yapayım ben evde?
Bakmadan bir. Hayır.
Bakmadan nasıl bilebilir? Koyar mısın onu lütfen?
Evet.
Yağmur.
Bir. Ama ilk önce ben yaptım.
Ben yaptım ilk önce.
Ama bu bu kart ikinizin de değil.
Benim oldu.
Bana verir misin? Hile yaptın çünkü.
Nasıl? Nasıl? Hı. Ben oynamayacağım. Tamam ya oynayayım ben. Of. Ya ama bu bu. Ay bir dakika. Nerede?
Bir bakabilir miyim?
Bu, bu.
Resme bakabilir miyim? Tamam. Ben az açık sandım onu.
Buldum.
Bu kartı sen kazandın.
Ben koymakla uğraşıyordum ama.
Bu yeni besim olmadı.
Ben? Ya ama ya bu da zor ya.
Kaç tane kartın oldu Çınar?
Ben söyleyeceğim.
Bir, iki, üç,
Bir, iki, üç, dört. Niye dört tane benim?
üç, bir, üç,
Böyle yapayım da.
dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
Burada galiba altı tane kaldım olabilecek. Dokuz, on.
On tane de Çınar'ın. Dört tane de Yağmur'un. Galiba Çınar çok çabuk zile bastığı için fazla ka- ka- kağıt topladı.
Ama hemen basıyor. Bu haksızlık.
E hemen bulduğu için olabilir mi?
O zaman bunlar baştan ayırayım. Bunlar.